Merhabalar, ben Yavuz Yıldırım. Umarım herkes iyidir. Siyasal kavramların analizlerine ve bunun yer yer güncel tartışmalarla da bağlantısını kurmaya devam ediyorum. Bu çalışmamda feminizm kavramından bahsedeceğim. Tabii ki siyasal düşüncelerin içerisinde ve siyasal tarihin içerisinde çeşitli aşamalardan geçmiş ve çeşitli dönüşümler yaşayarak bugünkü anlamına kavuşmuş bir kavram. Ama özü itibariyle baktığımız zaman feminizm erkek merkezli düşüncenin ve onun yarattığı kurumların, tarihin karşısında kadının merkezde olduğu, kadın öznenin veya kadın aktörün şekillendiriciliği ve kadının görünürlüğü üzerine kurulu bir düşünce yapısıdır, bir çerçevesidir. Tabii bunu toplumsal hareketlerle de özellikle 1968 hareketi ve sonrasındaki süreçte de olgunlaştığını ve geliştiğini söylemek mümkün. Yani öznenin toplumdaki ve modern toplumdaki ana öznenin erkek oluşuna karşı kadının görünürlüğü ve merkeziliği bağlamında toplumsal hareket olarak da görmek mümkündür feminizmi. Tabii ki bugün için uzun tarihsel arka planın getirdiği bazı başarılar veya sonuçların bugün feminist olmayanlar veya kendisini böyle tanımlamayanlar tarafından da artık yer yer kabul edildiğini, sistemin bazı noktalarına yerleştiğini bir başarı olarak söylemek mümkün. Ama bir yandan da bu mücadelenin de devam ettiğini de görüyoruz ki özellikle bu kadına karşı şiddet meselesinde, iş hayatında kadınların çeşitli derecelerde ayrımcılığa uğramasında halen feminizmin mücadelesinin ne kadar geçerli olduğunu da görmek mümkün. Dolayısıyla burada biraz önceki tanımdan yola çıkarak tekrar başlamak gerekirse erkek merkezliliğin kurduğu kurumlar ve tarihsel anlatıya karşı çıkılıyor. Bunun belki kavramsal olarak karşılığı da patriarka. Yani patriarka işte bu patri, babadan gelen, geçen anlamında bir ifade. Ve patriarka bir iktidar ilişkisi aynı zamanda. Yani kadının erkek karşısında ikincil konumda olduğunu, erkeğin üstün olduğunu ve buna bağlı olarak da erkeğin kurduğu kurumların da buna bağlı olarak diğer belki tabii doğa da başta olmak üzere üstü ve üstün olduğuna dair bir bakış açısı. Ve bunun sonucunda da tabii ki bir eşitsizlik doğuyor. Yani normalde kadın ve erkek hem sayısal olarak dünya nüfusunun hemen hemen eşit bir şekilde yarısını oluştursa da ve hayatın her alanında da bu paylaşımın çeşitli noktalarda olduğunu görsek de eşit paylaşımın sonuçta bir paylaşım bağlamında eşit olmadığını görüyoruz. Kurulan kurumlar etkisi ve tabii ki kısacası iktidar ilişkilerinde erkeğin sözünün geçtiği ve erkeğin güçlü, kadının ona bağlı olduğu bir bakış açısıdır patriarka. Tabii bu modern sürecin aslında genel sorunu. Modernizm bunu daha sonraki konularımızdan biri olacak çevre meselesi için de geçerli.
Yani erkekle insanlığın eş tutulması asıl sorunun temel başlangıcı. Ve dolayısıyla insan doğanın üstünde veya erkek de kadının üstünde bir güç olarak, son sözü söyleyen, karar verme gücüne sahip bir güç olarak belirdiği ölçüde otomatik olarak bir eşitsizlik ilişkisi başlıyor ve bu eşitsiz ilişkinin yarattığı kurumlar da devamında eşitsiz bir süreç ve sonuç doğuruyor. Tabii ki feminizm çeşitli tarihsel dönemlerden geçmiştir, biraz önce söylediğim gibi. Özellikle 18. yüzyılın sonundan itibaren başta edebi eserler olmak üzere kadının görünürlüğü, kadının merkezi rolü üzerine vurgular artmaya başlamıştır. Ama aslında biraz daha geriden başlamak gerekirse pek çok modern tartışmanın başlangıcı olan Fransız devrimi, eşitlik, özgürlük, kardeşlik vurgusuyla mottolaşan, formülleşen Fransız devriminin içinde kadınların büyük bir konumu vardı, yeri vardı bu eşitlik mücadelesinde. Fransız devriminde kadınlar üzerine özellikle çalışmalar yapılmıştır. Ve bu noktada tabii kadınların da bir yurttaş olarak eşit düzeyde hakları olması gerektiğine dair bildirgeler yayınlanmıştır. Ama tabii bu süreçte, yani devrim sürecinde kadınların ikinci yurttaş olarak kaldığını ve o eşitlik hedefini daha en başta kadınlar bağlamında tutmadığını veya gerçekleşmediğini görüyoruz. Tabii burada ilk kuşak feminizm, ilk dalga feminizm olarak adlandırılan yine 18. yüzyılda başta Mary Wollstonecraft olmak üzere onun eserleri, onun kadın merkezli eserleri, edebi eserler başta olmak üzere kadını merkeze alan bu tartışmaların ilk kuşaklıkta özellikle siyasal bağlamda yavaş yavaş cumhuriyet ve demokrasi kavramlarının da güçlenmesine paralel olarak siyasal haklar bağlamında yükseldiğini görüyoruz. Yani kadınlar toplumun bir parçası olarak her şeyden önce görünürlüğünü oy verme hakkıyla ortaya koymaya çalışıyorlar. Buna da bu süreci ön plana çıkan gruplara da sufraje deniyor. Sufrajeler oy verme bağlamında, yani oy hakkı demek sufraje. Kadınların oy vermesini, oy verme hakkına kavuşmasını savunan feminist gruplardır. Özellikle İngiltere'de ve Amerika'da bu tarz eylemlerin fazlasıyla gerçekleştiğini görüyoruz. Burada da Demir Çeneli Melekler isimli filme bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Tabii yine 20. yüzyılın ortalarına doğru geldiğimizde bu tabii bir yandan da savaşlar nedeniyle bu tartışmalar yer yer sekteye uğrasa da özellikle Virginia Woolf gibi edebi eserlerle bunun devam ettirildiğini, bu hattın devam ettirildiğini görüyoruz. İşte Kendine Ait Bir Oda mesela bu feminist literatürün edebi anlamda ve gündelik hayatın içerisindeki ilişkileri göstermesi anlamında da önemli bir eserdir. Dolayısıyla hem siyasal talepler var ama yavaş yavaş taleplerin gündelik hayat, ekonomik ilişkiler ve kültürel ilişkilere doğru da kaydığını söylemek mümkün.
Yani bu sufrajelerin mücadeleleriyle kazanılmış oy hakkının devamında diğer haklar, diğer insan haklarının bu kez talep edildiğini görüyoruz. Burada ikinci kuşak feminizm diyebileceğimiz bir süreç özellikle 68 hareketiyle ilişkilendirmek mümkün. Tabi burada artık feminizmin içerisinde siyasal hatlar da iyice netleşiyor. Yani liberal feminizm, sosyalist feminizm gibi hatların gerçekleştiğini ve genişlediğini görüyoruz. Liberal feminizm bu kadının özellikle özgürlük bağlamında ve siyasal özgürlük bağlamında, yasa önünde eşitlik bağlamındaki haklarını ön plana çıkartırken, sosyalist feminizm ise tabii ki sömürü ilişkileri, özellikle işte üretim sürecindeki kadının konumu ve işçilik bağlamında, emekçi bağlamında kadın argümanlarının altını çiziyor. Burada da yine bir İngiliz filmi Made in Dagenham filmini izleyebilirsiniz. Benim bu sinema ve siyasetle ilgili videomda da bahsetmiştim, çalışmamda bahsetmiştim. Kadının Fendi diye çevrildi Türkçe'ye. Ama Ford fabrikasındaki kadın işçilerin 1960'lı yıllardaki direnişinden bahsediyor. Tabi burada yine Fransız feminist Simone de Beauvoir'ın Second Sex kitabını, ikinci cinsiyet kitabını belki hatırlatmak lazım ki ikinci dalganın belki isim anneliğini de diyelim o yapıyor. Tabi burada kadının artık yavaş yavaş toplumdaki sadece siyasal pozisyon veya yurttaş olarak konumu değil ama aynı zamanda kadınsal farklılıklara vurgusu da var. Yani eşitlik talebiyle farklılık talebinin benzer hatlarla yürüdüğünü görüyoruz. Beden meselesi, cinsiyet meselesi ön plana çıkıyor. Ve tabii yavaş yavaş da özel olana doğru geliyoruz. Yani özel alana doğru geliyoruz ve ev içindeki tartışmalar, özel alanda tutulup siyasetin dışında olduğu düşünülen alanlarda üretilen iktidar ilişkileri, ayrımcılık, dışlayıcılık mekanizmaları ön plana çıkıyor. İşte örgütlerin içinde, partilerin içinde, sendikaların içinde ve tabii ki fabrikaların içindeki kadınların uğradığı ayrımcılıklar. Dolayısıyla burada yavaş yavaş bir slogan gelişiyor. Özel olan politiktir veya kişisel olan politiktir. Yani bu ne demek? Bu alanları tartışmanın dışında bırakamayız. Dolayısıyla kadınların uğradığı ayrımcılığın aslında siyasal iktidar ilişkilerinin bir sonucu olduğunu vurgulanmaya çalışılıyor. Tabii burada işte kadınların annelik gibi alanlara veya işte ev içinde üreticilik, ondan sonra işte ev içindeki kutsallıkla ilişkilendirerek, kısacası kutsallaştırarak başka bir boyuta yerleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Aslında temel meselelerden biri de bu. Konuları kutsallaştırdığınız ölçüde siyasetin dışına atıyorsunuz. Ve siyasetin dışında olduğu ölçüde de tartışmanın dışında kalıyor. Dolayısıyla tartışılmayan alanlarda pek çok iktidar ilişkisinin, güç ilişkisinin veya tek taraflı kararların uygulanabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla siyaset tartışmayla ilgilidir. Kim konuşuyor?
Tabi burada yine kadınların özellikle bu tarihsel anlatı bağlamında da tarih kelimesi İngilizce history, onun his story yani onun hikayesi, erkeğin hikayesi şeklinde olduğunu ve bu bağlamda da kadının hikayesinin, her story'nin başka bir şey, başka bir düzen kuracağı iddiası var. Devamında da tabii buna bağlı olarak işte o yine Fransız devriminden bu yana devam eden kardeşliğin aslında brotherhood olduğunu söylüyorlar. Ulusal düzeyde de bu kardeşliğin yansımalarını görmek mümkün. Onun karşısında da işte sisterhood yani kız kardeşlik vurgusunun geliştirmeye başladığını görüyoruz ve dolayısıyla yavaş yavaş bu eşitlik vurgusuna farklılığa doğru, kadınların kendi içerisindeki dayanışmasına doğru da bir hat gelişiyor. Özellikle 70'li yıllardan sonra, bunu da belki 3. dalga feminizm diyebiliriz. 90'lara doğru geldiğimizde sivil toplum tartışmalarının içinde de onunla harmanlanarak, katılımcı demokrasi tartışmasıyla harmanlanarak kadının artık eşitlik ve farklılıktan ziyade ayrı bir konu haline geldiğini, kadınların kendi iç dayanışmasıyla, kendi dinamikleriyle bir şeyler üretebileceğine dair çoğu zaman bu kez erkekleri dışarıda bırakıcı, daha radikal feminizm diyebileceğimiz aksın da eksenin de geliştiğini görmek mümkün. Dolayısıyla burada bu üçüncü kuşak feminizmle beraber artık cinsel bağlamlarda bir tartışma da devreye giriyor. Bedenin, kadın bedeninin, kadının kendi tarafından kontrol edilebileceği, kararların kadın tarafından verilebileceği, özellikle bu kürtaj meselesi, doğum meselesi ve çocuk meselesi üzerinden ilerleyen bir tartışma var. İşte çocuk için örneğin erkek işte partnere ihtiyaç duyulmaması gerektiğine dair sperm bankaları vesaire gibi araçlarla çocuk üretilebileceğine veya yapılabileceğine dair tartışmaların da devam ettiğini, bu süreçte kadınların da kendi içerisinde farklı feminizmler üreterek tartışmayı canlandırdığını görüyoruz. Tabii burada dolayısıyla toplamda bakacak olursak kadın hareketinin postmodern tartışmalardan veya modernizmin içindeki tartışmalarından, modernizme yönelik eleştirilerden fazlasıyla etkilendiğini, bunu yönlendirdiğini görmek mümkün. Gelinen noktada özellikle kadına karşı şiddetin yeniden yükseldiği, belki daha görünür olduğu diyelim noktalarda yeniden o feminist talepleri hatırlamamız gerekiyor. Yine bu tabii iletişim araçları, internet gibi yeni mecralardaki dil, burada üretilen ayrımcı dil, bazen normalleşen küfürlerin yine feminist literatürde kesinlikle kabul edilmediğini ve bu dil meselesinin de bir iktidar ilişkisi kurduğunu hatırlatmak lazım. Yani sadece siyasette, fabrikada veya sokakta değil, gündelik hayatta da bu tarz pratikleri yerleştiriyor aslında feminist karşı çıkışlar. Dolayısıyla mesela bilim adamı değil, bilim insanı demek veya işte bayan değil, kadın demek bu noktada o feminizmin yarattığı veya yerleştirdiği doğrular diyelim.
Dolayısıyla gündelik hayat, ekonomi ve siyasete kadar uzanan çok boyutlu bir şekilde kadının görünürlüğü, merkeziliği ve kadın merkezliliğin sonucu olacak yeni kurulan yapılar bağlamında feminizmin çok boyutlu bir tartışma olduğunu söylemek mümkün. Toparlamak gerekirse tabii yine yakın zamanda iletişim yayınlarından çıkan bu modern düşüncenin temel kaynaklarını farklı siyasal düşünceler üzerinden Türkiye'de nasıl şekillendiğini anlatan bir serisi vardı. Orada feminizm kitabının çıktığını hatırlatabiliriz. Türkiye yakın zamanda. Bu belki Türkiye'deki feminizmi anlamak açısından önemli. Bu hatırlatmayla beraber de tabii ki yine kadın hareketinin veya kadınlarla ilgili literatürün genişleyerek devam ettiğini de altını çizip herkesi bu konuda okumaya davet edip bu çalışmamı tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.